Birazdan tekrardan sahnede göreceğiz kendilerini. Alkışlarınızla müsaadelerinizi rica ediyoruz. İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet, İzmit Kent Konseyi Başkanı Sayın Hüseyin Erol, Hacı Hızır Mahalle Muhtarı Sayın Lütfü Bodur, Cedid Mahalle Muhtarı Sayın Nabi Keskin, Topçular Mahalle Muhtarı Sayın Naz Hanım Yazar, Hacı Hasan Mahalle Muhtarı Sayın Ömer Uzun, Erenler Mahalle Muhtarı Sayın İhsan Sarım, Yeşilova Mahalle Muhtarı ve aynı zamanda İzmit Belediyesi Koordinatörümüz Sayın Ali Filiz, Kul Mahmut Mahalle Muhtarı ve aynı zamanda İzmit Belediyesi Koordinatörü Sayın Turgay Oruç, Türkiye Muharip Gaziler Derneği Başkanı Sayın Nurettin Recep Sağlık, Gölcük Temsilcisi Sayın Mehmet Hanefi Arslan, Darıca Temsilcisi Sayın Hüseyin Çoban, Kocaeli Şehit Aileleri ve Gaziler Vakfı Başkanı Sayın Yunus Coşkun, kahraman gazilerimiz, değerli ailelerimiz ve sevgili çocuklarımız. 19 Eylül Gaziler Günü sebebiyle sizler de bir arada olmak istediğimiz programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda İstiklal Marşı'na, ardından saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'mızı okumaya davet ediyoruz.
Tüm şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e Gazilik unvanı ile Mareşal rütbesinin verilişinin yıl dönümünü ve 19 Eylül Gaziler Günü'nü kutlamanın mutluluğu içindeyiz. İzmit Belediyesi olarak ülkemizin her karış toprağında vatanını, bayrağını, kutsal değerlerini korumak ve savunmak için canlarını ortaya koymaktan çekinmeyen siz gazilerimizin değerini biliyoruz ve sizler için her zaman daha iyisini yapmaya gayret gösteriyoruz. Programımız başkanımızın konuşması ve müzik dinletisiyle devam edecek. Ama öncesinde sizler için hazırladığımız hizmetlerimizi içeren videomuz olacak, video gösterimimiz olacak. Buyurun hep birlikte izleyelim.
Hayırlı olsun. İzmit'in en güzel anları için hayırlı olsun. İzmit'in en iyisine, en güzeline hayırlı olsun. Tüm kentimize, şehrimiz için, halkımız için, geleceğimiz için. Alzheimer Yaşam Evi, Balkan Dernekleri Yerleşkesi, Şehri İzmit Kafe, Akmeşe Süper Enduro Yarış Parkuru, Yaşama Destek Evi, İzmit Çınar Kadın Kooperatifi, Gülümse Kafe Malta, Anne Taksi, Gülümse Kafe Temsil, Nikomedya Sanat Galerisi, Çınar Akademi, Şiir ve Edebiyat Evi, Anne Eli ve Aşevi, Doğa Eğitim Kampüsü, Atatürk ve Milli Mücadele Anı Evi, Fethiye Caddesi, Çilekköy, Dost Eller Mağazası, Kardeş Eller Mağazası, Gıda Bankası, Gülümse Kafe Yahya Kafe, Dernekler Yerleşkesi, Leyla Atakan Şehir Kütüphanesi, Versa Gençlik Sokağı, Kara Abdülbaki Üretici Pazarı, Çocuk Ödül Merkezi, Mahalle Mutfağı, Kısa Mola, İstihdam Müdürlüğü, Gülümse Çocuk Tiyatrosu, İzmit Belediye Tiyatrosu, Şehit Pilot Üsteğmen Kadir Hasan Tanrıverdi Parkı, Çetin Emeç Kütüphanesi, Yeşilova Çınar Çocuk Evi, Kadın Girişimciler Merkezi, Patilüs, Engelsiz Park, İzmit Sanat Akademisi, Çınar Halk Merkezi, Ali Kahya Atatürk Spor Salonu, Otizm Spor ve Yaşam Evi, Zübeyde Hanım Konağı, Kuruçeşme Yaşam Merkezi, YouTube Stüdyosu, Ambarcı Merkez Camii, Çınar Kahvaltı Evi, Gülümse Kafe Lavanta Parkı, Dur Hasan Lavanta Bahçesi, Kara Abdülbaki Lavanta Bahçesi, Ersin Alparslan Parkı, Doçent Doktor Utkan Lukman Parkı, Yeni Cuma Parkı, Çocuk Parkı Aile Çay Bahçesi, İzmit Belediyesi Kent Orkestrası, İzmit Belediye Bandosu, Asırlık Çınar Evi. Daha parlak yarınlar, daha güzel bir İzmit için hep birlikte hayırlı olsun. İzmit Belediyesi ile birlikte daha nice hayırlı olsunlar yaşamak dileğiyle. İzmit'imiz için hep beraber ve hayırlı olsun.
Evet, bu güzel video için emek harcayan tüm emekçi arkadaşlarımıza biz de çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, sizler için bu akşam bir sürpriz hazırladık. Çok güzel bir gelişme. Kore Gazimiz Sayın Kamil Başer kendi yazdığı şiiri okuyacak bizlere. Alkışlarınızla kendisini mikrofona davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Ben Kamil Başer, Kore Gazisi. Hepiniz hoş geldiniz, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum hepinizi. Bundan 9 sene evvelsi Kore hükümeti davet ettikten sonra 12 saat uçakta gittim ve bizim şehitlerimizi ziyaret ettikten sonra 10 gün orada misafir olarak kaldım. Hanımla beraber gitmiştim. O kadar duygulandım ki. Şimdi uçakta gelirken uykum tutmadı ve aklıma geleni yazdım. Hanıma hitap ediyorum. Gel sultanım dünyayı gezelim.
Yolda seninle sohbet edelim. Kore'yi çok görmek istedim. Seninle uçağa binmek istedim. Gel sultanım, biz çıkalım bu yola. Savaştığın Kore'de verelim mola. Şehitlerimize versin Cenab-ı Allah Mevla. Ruhlarınız şad olsun, cennet olsun mekanınız. Mevla bize nasip etti gezmeyi, Kore'nin başkenti Seul'da görmeyi, halkıyla yaptık tatlı sohbeti, ne acıydı buranın eski günleri. Vatandan size selam getirdim. 12 saat uçakta hep sizi andım. 60 sene önceki nefesi aldım. Sizleri burada görünce yandım. Gel sultanım, biz buradan gidelim. İçim doldu. Nasıl buradan gideyim? Ne yapayım? Nasıl gitsem buradan? İçim buruk, kalbim kaldı burada. Dünya sizleri burada anar, analar babalar vatanda ağlar, meşaleniz sizin vatanda yanar, içim buruk, kalbim kaldı burada. Gördüm, şimdi şehitlerimize şey yapıyorum. Gördüm sizi, gidiyorum vatana, sorarlarsa ne diyeyim onlara, güzel güzel yatıyorlar yan yana, içim buruk, kalbim kaldı burada. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, ağzınıza, kaleminize sağlık. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu akşam bizlerle birlikte aile soframıza ortak oldu ve yetinmedi. Şiirini de biz değerli dostlarıyla birlikte paylaştı. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, kıymetli misafirlerimiz, milli ve manevi değerlere olan hassasiyetiyle bildiğimiz İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet Hanımefendi konuşmaları için mikrofona davet ediyoruz. Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli konuklarımız, özellikle kıymetli gazilerimiz, değerli Muharip Gaziler Derneğimiz, Şehit Aileleri ve Gaziler Vakfımız ve bu alanda hizmet eden bütün dernek başkanlarımız, değerli üyeleri, yöneticileri, kıymetli gazilerimiz ve değerli aileleri, sevgili evlatları, sevgili çocuklarımız ve değerli çalışma arkadaşlarım, kıymetli muhtarlarımız, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Artık bu haftalarda bir araya gelmemiz gelenekselleşti. Göreve geldiğimizden bu yana çok şükür Rabbim bizlere nasip etti. İlk seneden beri özellikle bu hafta vesilesiyle gerek gazilerimizle gerekse şehit yakınlarımızla hep bir araya geliyoruz, sohbet ediyoruz, dert dinlemeye çalışıyoruz ve dayanışmanın da en güzel örneğini göstermeye çalışıyoruz. Bu sene de nasip oldu sizlerle bir araya gelmek, beraberce aynı sofrayı paylaşmak, yemeğimizi, aşımızı paylaşmak nasip oldu çok şükür. Ve artık bu sene dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Bu özel günde bir araya gelmek bizim için kıymetli. Öncelikle davetimizi kırmadığınız için, davetimize icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Ve tabii ki değerli aileleriniz, çoluk çocuğunuz, hepiniz bu akşam beraberce olmak nasip oldu. Değerli ailelerinize de çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte olduğumuz için ve hep birlikte olmayı da nasip olduğu için gerçekten çok mutluyuz. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından tek ve ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik ünvanı ile Mareşal rütbesinin verilişinin yıl dönümü. Ülkemizin bölünmez bütünlüğü uğruna canını ortaya koyan, bu günlerimizi borçlu olduğumuz, gazilik mertebesine ulaşan siz değerli gazilerimize olan borcumuzu asla ödeyemeyiz. Bu toprakları bize vatan kılan, göğsünü düşmana karşı siper eden, özgürlüğümüzü ve bağımsızlığımızı canı pahasına koruyan kahramanların borcu elbette ki ödenemez. Ancak bizler İzmit Belediyesi olarak gazilerimizin ve şehit yakınlarımızın yanlarında olmayı, bir nebze de olsa destek olmayı görev biliyoruz kendimize. Gazilerimizin büyük fedakarlıklarını unutmamak ve özellikle gazilik şerefini yeni nesillere aktarabilmek için çeşitli sosyal projeler ve desteklerle yanlarınızda olmaya çalışıyoruz ve bunun için gayret ediyoruz. Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüzün Şehit ve Gazi Hizmetleri Birimi aracılığıyla siz değerli şehit aileleri ve gazilerimize Sunduğumuz desteklerle her daim önceliğimizin bu olduğunu bilmenizi istiyoruz. Bütün hizmetlerimizde, hangi alanda olursa olsun, sosyal hizmetlerimiz, eğitim hizmetlerimiz, sağlık hizmetlerimiz, hangi alanda olursa olsun, şehit yakınları ve gazilerimiz hiçbir koşul ve şart gözetmeksizin bütün hizmetlerimizden ücretsiz ve öncelikli olarak her daim yararlanmaları bizim sorumluluğumuz ve bunu olabildiğince hassasiyetle önemsiyoruz ve takip ediyoruz. Bunun yanı sıra bilgisi olmayan siz değerli konuklarımızın bir kere daha bilgisini sunmak istiyoruz. Geçen sene de ifade etmiştik. Gazi ve şehit yakınlarımızın ailelerimiz için tahsis ettiğimiz bir makam aracımız var. Bu tahsis ettiğimiz araçla birlikte isteyen şehit yakınları ve gazilerimizin özellikle hastane randevularında ücretsiz bir şekilde ulaşım imkanı sunuyoruz. Bunu bir kez daha sizlere bilgi olarak sunmak istedim. Arzu eden sadece İzmit değil, Kocaeli'nin her ilçesine hizmet götürüyoruz. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Tahsis ettiğimiz araçla birlikte istediğiniz takdirde özellikle hastanelerde bir randevunuz olduğunda ya da herhangi bir kamusal hizmeti almak istediğinizde bize alo demeniz yeterli. Sizlere eşlik edecek görevli arkadaşlarımızla birlikte bu aracımızdan ücretsiz bir şekilde yararlanabilirsiniz. Böyle bir ihtiyaç duyduğunuzda asla yalnız değilsiniz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ve önemli günlerimizde ya da herhangi bir önemli günde olmasa mutlaka ekiplerimiz tarafından gazilerimiz ve şehit yakınlarımız tek tek ziyaret ediliyorlar. İçinizde mutlaka ziyaret ettiğimiz konuklarımız vardır. Özellikle hal hatır sormaya çalışıyoruz, dert dinlemeye çalışıyoruz ve yapabileceğimiz bir şey varsa hemen halletmeye ve gönül birlikteliğimizi de devam ettirmeye çalışıyoruz. Ve tabii ki milli ve manevi değerlerimizi yaşatmak için parklarımıza, sokaklarımıza, meydanlarımıza, okullarımıza şehit ve gazilerimizin isimlerini vermeye çalışıyoruz ve onların hatıralarını, mücadelelerini ve onların kentimize bıraktığı izleri gelecek nesillere aktarmaya, adını yaşatmaya çalışıyoruz bu vesileyle. Çalışma arkadaşlarım bu anlamda gerçekten özverili çalışmalar yürütüyorlar, hassas olmaya çalışıyorlar, sizlere tek tek ulaşmaya çalışıyorlar ve her türlü katkı ve desteği sunmaya çalışıyorlar. Bu çabamız, bu gayretimiz, iyi niyetlerimiz ve dayanışmamız her daim sürecek ve biz bu sosyal desteklere siyaset üstü bakıyoruz. Siyaset gelir geçer, makamlar gelir geçer, hepsi bir gün biter. Ama önemli olan bir kişinin bile Allah razı olsun demesi bizim için çok kıymetli. İşte bu niyetle bütün çalışma arkadaşlarımızla birlikte mesai mefhumu olmaksızın Ve görevimizdir değildir demeksizin bir öf bile demeden elimizden geldiği kadar destek olmaya, imkanlarımız ölçüsünde olabildiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz ve daima yanınızda olmaya da devam edeceğiz. Bunu da özellikle buradan belirtmek istiyorum. Ve son olarak Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere şanlı tarihimiz boyunca şehadet ve gazilik mertebesine ulaşan tüm kahramanlarımızı şükranla, minnetle ve rahmetle anıyoruz. Hayatta olan gazilerimizin 19 Eylül Gaziler Günü'nü tebrik ediyor. Aileleriyle birlikte sağlıklı ve huzurlu bir ömür diliyoruz. Uzun ömürler diliyoruz. Yüreklerimizdeki vatan aşkı daim, gönlünüzce bir ömür sizinle olsun inşallah. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Başımızın tacısınız. Her zaman sizleri seviyoruz. Daha önceki yemeklerimizde dışarıda, otelde bir araya gelmek istemiştik ama bu yemekte kendi mekanımızda yeniden düzenlediğimiz ve halkın ücretsiz şekilde kullanımına sunduğumuz bu dernekler yerleşkesine bir araya gelmek istedik. Çok emek harcadık, çok uğraştık buraları halkımıza ücretsiz kullandıralım diye. Bu vesileyle sizlerle bu seneki yemeğimizi burada yapmak istedik. Kendi mekanımızda. Yemekleri de kendimiz yapıyoruz bu arada. Artık dışarıdan almıyoruz. Açtığımız aşevimiz ve kurduğumuz mobil ikram araçlarımızla beraber ve kendi kafelerimizle birlikte artık kendi öz gücümüzle üretiyoruz. Dışarıdan daha az alım yapıyoruz. Daha çok üreterek daha çok hizmet sunuyoruz ve daha mali boyutu, daha tasarruflu hizmet sunma fırsatımız oluyor. Umarım yemeklerimizi beğenmişsinizdir. Hepsi kendi emeğimiz, kendi öz gücümüz, kendi personelimizle istihdam yarattığımız 4 çalışanımız vardı daha önce şirketimizde. Şimdi 90 çalışana ulaştık. Bu yaptığımız tasarruflarla ve kendi öz gücümüzle daha fazla insana iş imkanı da sağlamış olduk. Bu vesileyle de çalışma arkadaşlarıma bu verdikleri emeklerden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Bunu da bu vesileyle ifade etmek istedim. Tekrar Gaziler Günümüz kutlu olsun diyorum. Hepinize teşekkürler. Hepinizin ayağına yüreğine sağlık. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
Sayın Başkanımıza kente kattığı değerler için bizler de çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, kahraman gazilerimiz, bu akşamki gecemiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sevdiği müzikler eşliğinde canlı müzik dinletisiyle devam edecek. Alkışlarınızla Yasin Koçman hocamızı ve değerli sanatçı dostlarını sahneye davet ediyoruz efendim. Buyursunlar.
Köprüsü be Hasan, dardır geçilmez. Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez. Hasan, yardan geçilmez. At martini devreli Dağlar inlesin. Drama mahpusunda Hasan, dostlar dinlesin. Mezar taşlarını Hasan koyun mu sandın? Hasan koyun mu sandın? Adam öldürmeyi Hasan koyun mu sandın? Adam öldürmeyi Hasan koyun mu sandın? Dağlarda pusunu Hasan ölür mü sandın? Hasan ölür mü sandın? Atma gibi Hasan dağlar inlesin. Drama mahpusunda Hasan dostlar inlesin.